Dördüncü gacha yarışmamız sonuçlandı. En çok desteği alarak yarışmamızı kazanan küçük ressam oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. İki hafta içerisinde videosunu yayınlayacağız inşallah. Yine son derece eğlenceli bir yarışma oldu. Bir sonraki yarışmamız küçük ressamın videosunun açıklama kısmının altında duyurulacaktır. Videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.